Antalya'da tavuk ve hindilerine zarar verdiğini iddia ettikleri sokak köpeklerine hedef alan iki vicdansız, komşularının bakıp beslediği 6 aylık yavru köpeği pompalı tüfekle 3 el ateş ederek öldürdü. Kamera görüntüleri ortaya çıkınca gözaltına alınan vicdansızlar adliyede ifade verdikten sonra serbest bırakıldı.
Geliyor.
Motosikletle geldi, 6 aylık yavru köpeği ateş edip öldürdü.
6 aylık bir hayvandan ne istedin?
İbrahim Dumankaya adlı hayvansever bir süre önce Antalya Döşemealtı'na taşınmıştı.
Sokak köpeklerine sahip çıkmaya çalışıyorum. Ölen yavru 6 aylık bir yavru.
Dumankaya'nın sokak hayvanlarına sahip çıkmasına kızan bir kişi arkadaşıyla harekete geçti.
Motosikletiyle geldi ve yanında getirdiği tüfeğiyle işte tam da bu noktada bulunan köpeğe 3 el ateş etti, öldürdü. Gerekçesi ise hindi ve tavuklarına saldırmış olmasıydı.
Motosikletli saldırganlar hızla olay yerinden kaçtı.
Bahçede bir takım şeylerle uğraşırken üç el silah sesi duyduk. Bahçe kapısına doğru koşmaya başladık. Tüfekli kişi önümden geçip gitti.
Yavru köpek öldü. Dumankaya ihbarda bulununca jandarma saldırının güvenlik kamerası görüntülerine ulaştı.
Sokak hayvanlarının da bizim kadar yaşama hakkına sahip olduğunu düşünüyorum.
Gözaltına alınan iki şüpheli sorgularının ardından adliyeye sevk edildi. İkisi de pişman olduklarını söyleyip serbest kaldı.
Şimdi 6 aylık hayvana mahalle içerisinde kurşun sıkıyorsun. O kurşun sekip bir vatandaşa gelseydi bu kaza mı olacaktı? Hayır, bu cinayet olacaktı.